Bugünkü konumuz bunker. İnsanları korkutarak, ülkelerdeki insanları, ailedeki çocukları korkutarak, sindirerek kontrol etmek. Şimdi ne demek bu? İkinci Dünya Savaşı sonrasında dünyada bir soğuk savaş başladı. Batı ve Doğu vardı. Batı'da Amerika'nın ağırlıklı olduğu, başı çektiği bir güç NATO. Doğu'da ise Doğu bloku, Varşova Paktı, Sovyetler Birliği'nin, eski Rusya'nın Sovyetler Birliği'nin ve onun müttefiklerinin oluşturduğu bir blok. Doğu ve Batı. Her ikisi de ötekinin her an kendisine saldıracağını söylüyordu. Kendi gruplarını. Her an gelebilir. Amerika gelebilir. Aman safları sıkılaştıralım. Batı bloğu da NATO'da diyor ki aman Sovyetler her an bize saldırabilir. Onun için dikkatli olalım, birbirimize yaklaşalım. Amerika'da ünlü McCarthy dönemi e, muhalefeti susturdu. En büyük tehlike komünizm. Geldi geliyor, aman hiçbir aykırı ses çıkmasın. İşte Rosenbergler e, idam edildi. Az sonra, kısa bir süre sonra çocuklarına pardon diyerekten tazminat ödendi. Bu dünya çok ilginç bir yer. Aynı şekilde Doğu bloku da bunu söylüyordu. Bunker aslında kömür ve benzeri yakıtların depolandığı bir yer anlamına geliyor. Fakat bunkeri ünlü anlamını Arnavutluk'ta Enver Hoca yönetimi verdi. Adriyatik kıyısında. Şimdi şu elimde gördüğünüz bir bunker. Bunu yüz kırk santimetre yüksekliğinde, yaklaşık yüz kırk yüz elli santim eninde düşününüz. Betondan ve demirden yapılıyor. Kişiler yapıyorlar, yaptırıyorlar. Bunker. Şimdi bu bunkerin arkadan bir giriş kapısı var. Şuradan eğilerek girdiğiniz, girebileceğiniz dar bir giriş kapısı. Bir de önde tüfekle ateş edebileceğiniz bir aralık. Bu bir mazgal gibi. İkinci Dünya Savaşı'nda Nazilerin Avrupa kıyılarına, Avrupa'nın batı kıyılarına yaptıkları devasa mazgallar gibi. Şimdi kişi bunun içerisine giriyor bütün gece. Eğer uyumazsa kıyıya çıkacak işgal ordularını bekliyor. NATO her an gelebilir. İçeride insanlar biraz huzursuzluk gösterdikleri zaman Arnavutluk'ta Enver Hoca ve yönetimi halkına diyor ki biz Arnavutluk dünyanın en zengin, en mutlu, en rahat ülkesiyiz. NATO bizi kıskanıyor. Her an gelip işgal edebilirler. Aman bunker yapın. On binlerce bunker yapın. Şimdi onlar sağa sola atılmış durumda, çok büyük bir çevre kirliliği yarattığı söyleniyor. Geriye dönüşte yok. Beton ve demir. Aynı şekilde Batı'da diyor. Efendim Sovyetler her an gelebilir. Aman dikkatli olalım. Aslında şimdi anlıyoruz ki her iki tarafında birbirine saldırmaya hiç niyeti yok. Fakat bize düşmanlarımız saldıracak diyerek kendi halklarını denetim altında tutuyorlar. Bu yeni değil. Tarihin yeni bir buluşu değil. Yazılanlar doğruysa yazılanlardan öğrendiğimiz bir zamanlar Avrupa'da Avrupalılar aman çocuklar Atilla gelebilir. Atilla geliyor diyor. Çocuk uyumuyor. Annesi uyu bak Atilla gelir. Atlıhan Atilla. Efendim Türk komutan. Şöyle söyleniyor.
Atilla öldükten elli sene yüz sene sonra da anneler aman çocuklar uyuyun. Her an Atilla gelebilir. Uslu ol, yaramazlık yapma, Atilla gelir. Hocam bu e, dışarıdan gelecek bir tehlikeyi telaffuz ederek çocukları denetim altına tutma gayreti. Geçmiş çağlarda gerek batıda gerek doğuda, Orta Doğu'da idamlar meydanda yapılırdı. Niye? İnsanlara gözdağı vermek için. Neyzen Tevfik'in çok ilginç bir ifadesi var. Çocuklukta, gençliğinde bir açıkta yapılan idamı izledim demiştir. Bunu izledikten sonra da aklımın tahtalarından birisi eksildi demiştir. Kendini çok kötü hissetmiş. Şimdi bu ülkeyi yönetmek için bunker mantığı. Bunkere gir, bekle. Gelen var mı? Yok. Hocam koskoca NATO donanması bir ülkeye saldırırsa kıyıda, siz bunkerin içerisinde avcı tüfeğinizle ya da minnacık mitralyözünüzle nasıl karşı koyabilirsiniz? Mümkün değil. İş yerlerinde bunker mantığı maalesef dünyada var. Çalışan biraz ücret talep etti ya da çalışma şartlarının iyileştirilmesini istedi. Cumartesi pazar çalışmayayım dedi. Bak dışarıda bu iş için bekleyen çok kişi var. Aman ha, itiraz etme. Bu da dışarıyla korkutarak insanları denetim altına tutma isteği. Şimdi ailelerde, ailelerde de müthiş. Babalar, anneler. Bak beni kızdırmayın, şimdi tansiyonum çıkar. Şekerim çıkacak. Bak zaten diyabetim, beni öldürürsün. Aman annemi babamı kızdırmayayım diyerekten hizaya giren bir dolu çocuk olmuştur aileler içerisinde. Birçok anne de şöyle diyor. Bak uslu ol, vallahi akşam baban gelince söylerim. Bir Erzurum ninnisi galiba. Ben de Erzurumluyum bu arada. Atem tutan ben seni, şekere katen ben seni, akşam bu ben gelende ögüne atan ben seni. Babanın önüne attı mı baba bir pençe atacak, çocuk dümdüz. Babayla korkutmak. Beni dinlemiyorsun baba. Otoriteyle korkutmak. Benim çocukluğumda polisle korkuturdu anneler baba. Bak usta ol seni polise verir. Hocam kaçlı yıllarda, doksanlı yıllarda galiba birisi dedi bana, işte çocuğu illa öne oturuyor arabada, arkaya oturmuyor, durduruyor. Polise gidiyor, polis arabası. Diyor ki memur bey gelip benim çocuğa söyler misiniz? Öne oturmasın. Siz bir korkutun. Polis de diyor ki hanımefendi niye ben korkutuyorum? Siz söyleseniz siz arkaya oturtun. Böyle yapıyorsunuz, çocuk büyüyor gidiyor, polise düşman belliyor. Meğer o polis eğitim almış. Birileri psikologlardan muhtemelen eğitim almış. Demişler ki öyle polisin adını kullanarak, sizin adınızı kullanarak ailelerin çocukları korkutmasına izin vermeyiniz. Çok tanıdığım var. Genç, otuz kırk yaşına gelmiş. Annesi ya da babası, annesi tek kalmış hayatta. Dul kalmış olabilir. yirmi dört saat gençlerin telefonu açık. Anne her an arayabilir, arıyor da. Gece on ikide arıyor. sıfır ikide arıyor. Karı koca tiyatroya, operaya gidiyorlar. Kapatamıyor telefonu. Arayabilir. Çocuklar çok kötü hissediyorum. Kalbim böyle böyle oluyor. Şimdi ben bayılacağım. Şimdi ya bir şey çıkmıyor. Gitmeyeyim diyemiyor. Yalancı çoban hikayesi gibi ama yalancı yani çoban da koşun kurt geldi deyince gitmek zorundasın. Ya gerçekten geldiyse kurtlar.
Şimdi bu e, bunker mantığıyla korkutarak yönetmek konusunda bence muhteşem bir örnekle bizim Körfez Savaşı'ndaki Saddam meselemiz. Körfez Savaşı öncesi o zamanki yöneticiler, büyüklerimiz dediler ki biz bu savaşa girelim, Irak'a saldıralım, bir koyup beş alacağız. Ya bazen bir koyunca elini uzatırsın, elini bir daha geri çekemezsin. Galiba toplumu savaşa ısındırmak için, hazırlamak için dediler ki Saddam zehirli gaz atabilir. Sevgili dostlar, Fransa'da Nice, Akdeniz kıyısında bir emekli general çıkıp radyoda demiş ki o tarihlerde Saddam'ın atacağı zehirli gaz bizim buraya kadar ulaşabilir. Bunu öğlen demiş, akşama kadar marketlerdeki bütün yiyecek içecekler bitmiş, raflar boşalmış. Saddam gaz atacak, aman eve kapanalım, kapımızı, bacamızı, penceremizi kapatalım, efendim felaket. Sevgili dostlar, burada çok ciddi bir abartı var mı yok mu? İnsanlar korkmaya eğilimli, bazı yöneticiler de korkutma isteği taşıyor. Şimdi bize dediler, hatırlıyorum doksanlı yıllarda Saddam gaz atabilir. O zaman Ankara'da oturuyoruz. O yıllarda Ankara'da, Doğu Anadolu'da, Kayseri'de, efendim Mersin'de, Adana'da, Maraş'ta, Urfa'da, Diyarbakır'da, Hakkari'de oturan, hele Hakkari, Irak'ın tam dibi, oturan pek çok kişi pencerenin bantladılar. Çünkü uzmanlar dediler ki Saddam'ın gazı pencereden girer. Eyvah eyvah, ne yapacağız? E pencereyi bantlayacağız. Güneydoğu Anadolu'muzda bantın adı değişmiştir. Bant level atlamıştır. Yani günlük kullanımda düzey atlamıştır. Ve bant olmaktan çıkıp Saddam bant haline gelmiştir. Saddam bomba atacak, zehirli gaz atacak. Pencere bantı, vallahi ben de bantladım. Ankara'da sipahiler mefruşatın önünde kuyruk oluştu. Adam tarihte ilk kez kuyruk gördü. Kuyruk olmuştu. Naylon ve bant kuyruğu. Çocuklar küçüktü, riske giremezdi. Bantladık bir odayı. Uzmanlar, sevgili Özal'ın uzmanları hızlarını alamadılar. Dediler ki zehirli gaz sadece pencereden girmez. Kapıdan da girer. Hey, kapıdan da girer. Çare, kapının altına ıslak havlu koyun dediler. Vallahi dediler. İnanın ben koydum. Çocuklar küçüktü, riske giremezdik. Bütün apartman koyduk. Bakın siz koymadıysanız da anne babanız koymuştur. Şimdi kapının altına ıslak havlu koyduk. Bütün apartman koyduk. Ancak ben komşulardan yarım I Q'mu falan iyi durumda olduğum için mi ya da her daha kaygılı olduğum için mi? Muhtemelen daha kaygılı olduğum için kapının altına ıslak havlu koymakla yetinmedim. Açıp sevgili Özal'ın uzmanlarına sordum. O zaman doçent. Ben filancı falan. Buyurun hocam dediler. Kapının altına ıslak havlu koydum. Bakın dış kapınıza bakın. Altında yaklaşık bir milimlik bir aralık vardır. Yarım milimde kapının üst tarafında vardır. Kapının alt tarafına ben havlu koydum dedim. Güzel. Acaba üst tarafına da koysam mı dedim. Bakın.
Komşular sormadı mı? Bendeniz sordum. Üst tarafına koysam uzmanlar aynen dediler ki efendim dedi. Ne dediler? Tahmin ediyorsunuz. Gaz ağırdır, çöker. Kapının alt tarafına koyduysanız yeterlidir. Üst tarafa koymaya gerek yok. Biz bütün apartman huzur içerisinde kapının altına havluyu koyduk ve yattık. Şimdi eğer tek katlı bir villada oturuyor olsanız bu açıklama güzel. Yani bir kat villan, gaz çöker kesin, altına havluyu koydun yattın. Ama dört katlı, beş katlı apartmanlar, yirmi katlı apartmanlar kapının alt tarafına havlu koydu. Güzeldi. Bu mübarek gaz yirminci katın altına erişene kadar daha önceki on dokuz katın hem altına hem üstüne değer mi değmez mi? Asansörle tek tek çıkmıyor ki, apartman boşluğundan, merdiven boşluğundan çıkıyor. Fakat herkes alt tarafa koydu gaz çöküyor diye on sekizinci katta alt tarafa koydu. Huzur içerisinde uyudu. Aradan zaman geçince bunu anladım. Yıllar önce bir konferansımda bunu dile getirdim. yirmi katta oturanlar kapının alt tarafına havlu koydular. Saddam'ın zehirli gazı gelecek diye. Üst tarafına havlu koymayı kimse düşünmedi dedim. Çıktık. Kibar, zarif bir beyefendi. Hocam dedi. Ben dedi o sevgili Özal'ın e, şey uzmanlar grubundandım. Bunu söyleyen gruptandım. Bu söylediğiniz hiç aklımıza gelmedi dedi. Bunun meali nedir? Anlamı ne demek? Biz uydurduk demektir. Beni de alsalardı o gruba uyarırdım. Üst tarafa da havlu koyun derdim. Şaka. Girmezdim o gruba tabii ki. Şimdi sevgili dostlar, bu korkutarak yönetmek. Saddam gaz atacak, pencereyi iptal et. Efendim yok kapının altına ıslak havlu koy. Türlü önlemler alarak, gerekli gereksiz önlemler alarak kişiler kaygılarını azaltmaya çalıştılar. Bunker taktiği sadece Arnavutluk sınırları içinde kalmamış. Çok eski çağlarda, yüzyıllar öncesinde vardı. Bak Atilla geliyor, uslu ol. Atlan gelebilir bu gece. Hmm, hemen uyuyalım. Ya da bizim Saddam bantımızda olduğu gibi. Değerli dostlar, aklımızı kullanalım da aklımızı nasıl kullanacağız? Buna yeltenmek, yekinmek galiba zor. Olay geçtikten sonra bu tehlikeyi fark ediyoruz. Ben arabama bir kasis alarmı yaptım. Çok muhteşem. Önceden haber vermiyor. Kasise teker vurup çıktı mı çalıyor. Bizim de aklımız geliyor ama yani bu Saddam meselesinden beş yıl sonra, üç yıl sonra aklıma geldi. Hocam bunker iyidir ama akılcı olursa. Kalın sağlıcakla.